Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu arkadaşlar. Boş Sigara kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Viceroy Red Long inceliyoruz arkadaşlar.
Adana'dayız gene arkadaşlar.
Atatürk Parkı.
Polisin böyle barikat kurduğu, bizim marjinal grupların takıldığı böyle mekana geldik arkadaşlar.
Bu video bira incelemesi olacak arkadaşlar. Biranın ismi Frederick Brown Ale, tadı bitter çikolata gibi.
Benim içtiğimin tadı da böyle ne bileyim nasıl diyeyim, Blanc'ın daha az limonlu hali gibi arkadaşlar.
Hani böyle koyu bir bitter çikolata tadı alıyorum sadece. Bira tadı kesinlikle yok. Mükemmel bir şeymiş.
Biz bugün çok güzel şeyler hissediyoruz yani arkadaşlar. Hayat güzel yani.
Harika bir gündü arkadaşlar.
Çok güzel bir gün yani.
Gece 11 oldu. Evden çıkalım bir sigara deneyelim dedik be ya.
Aynen arkadaşlar be ya. Değil mi be ya? Amına koyayım Trakyalıyız be ya.
Adana'mızın ağacını da bir göstersene be ya, ışıklı ışıklı.
Kardeşim. Bakın arkadaşlar, millet böyle bu şehri böyle güzel yapmış ama herhalde bu şehirde saat 10'dan sonra herkes yatağına gidiyor, mışıl mışıl uyuyor arkadaşlar. Tek bir ruh dahi yok. O yüzden
Sigaramızı uzatıyoruz. Abi uzun Beyaz filtre uzun parlamentle aynı.
beyaz filtre miymiş? Red Arkadaşlar Red diye beyaz filtre mi olur ya?
red sigara.
Böyle saçmalık mı olur arkadaşlar? Sokayım böyle sigaraya yani, değil mi dayı?
Bildiğin parlament görünümlü red sigaraymış.
Sokayım böyle sigaraya arkadaşlar yani.
Aynı anda yaptı. Ne kadar havalıyız lan.
Oğlum gözümde güneş gözlüğü var, ne kadar havalıyım lan. Gece gece güneş gözlüğü takıyorum ama. Neyse. Arkadaşlar bu sigaranın tadı bana çok ilginç geldi şu an.
Yani çek <coughs> güzel gibi.
Red bir sigara mı sence bu?
Değil kesinlikle. Blue bir sigara bu amına koyayım.
Arkadaşlar bu sigara bence Parliament Night Blue'dan daha ağır.
Ama böyle uzun Night Blue gibi değil mi tadı bence?
Hı hı.
Allah Allah, ben çok pis benzettim ya.
Uzun Night Blue'da tütün çektiğini hissetmiyorsun kardeşim. Hissediyor musun? Ben hissetmiyorum.
Ya bunda <coughs> uzun sigaraya göre bence gayet de yoğun bir sigara. Çok boş değil.
Arkadaşlar ben şu anda şimdilik söylüyorum bunu. Bunu yaktık ya. Diplerine gelmeye başladıkça bence bu red bir sigara tadı alabilir. Bana öyle bir potansiyeli var gibi geldi.
Evet, uzun olmasına rağmen ben şu an yoğunluğunu hissediyorum gayet.
Bir de biz bugün bayağı bira sigara yaptık arkadaşlar. Allah affetsin.
1,5 paket sigara içmişizdir bugün.
Yani Allah affetsin arkadaşlar. Kendimizi zehirledik. Bayağı kötü oldu yani. Burada da nedense bakın şuradaki belediye işçileri dışında kimse yok arkadaşlar. Kendimize video spotu ayarladık arkadaşlar.
Cin düğünü var ileride.
Aman tövbe estağfurullah, 3 harflilerden bahsetmeyelim arkadaşlar. Ben bu sigarayı şu anda tat olarak neyle karşılaştırabilirim onu düşünüyorum arkadaşlar.
Oturuverek mi ya?
Bence Camel Yellow 100 ile, yani Camel Yellow 100 değil, Camel Yellow uzunla Parliament Night Blue'nun karışımı gibi bir tadı var arkadaşlar.
Yani beklediğimde niye çıktı? En son denediğimiz Viceroy neydi? Yarrak gibi bir sigaraydı. Ben bunu beğendim arkadaşlar.
Ben niye güneş gözlüğü takıyorum? Sünepe miyim ben arkadaşlar?
Yani ben bu sigarayı çok beğendim.
Hiç beklemezdim böyle bir şey çıkacağını. Yani Red sigara, ha Red sigara ne zamandan beri beyaz filtreyle veriliyor kardeşim ya.
Viceroy ne amına koyayım yani. Paketi ver dayı.
Vereyim dayı.
Red, harbi red sigara yani sözde dayı.
Yanlışlıkla Camel Black'i çıkardım. Camel Black bir sevda arkadaşlar.
Katran bayağı katranlı arkadaş. Evet, Camel Black takılıyor her zaman. Bunu kim üretiyormuş çok merak ettim hacılar, bakalım. British American Tobacco Türkiye.
Katman o kadar kötü değil be ya.
British American Tobacco arkadaşlar.
BT.
Ben kaliteli buldum yani. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde faaliyet gösteren tütün firmalarından British American Tobacco'yu tebrik etmek gerekiyor. Çünkü böyle kaliteli sigaralar yani nadir Türkiye'de. Ben hiç böyle no name bir sigaradan güzel bir tat beklemiyordum. Sen?
Ben de bekliyorum. Arkadaşlar bu tekeller sigaranın fiyatına bir türlü karar veremedi amına koyayım. Her tekelde farklı fiyat veriyorum ben sigaraya hala.
Harbi arkadaşlar 85 lira verdim geçen Camel Black'e. Şimdi 78 lira verdim. Böyle saçmalık mı olur dayı? Ben mi dolandırılıyorum?
Arkadaşlar sigaraları kartla ödediğinizde 2 lira fark ödemek zorunda değilsiniz.
Yani.
Ödememe hakkınız var. İsrar edin.
Ama gidip küçük esnafa da 2 liranın lafını yapmayın hacı ya.
E değil mi? O da var dayı ya.
Değil mi? Küçük esnafa ayıp oluyor yani.
Yani normalde sigaradan zaten düşük kar etmeleri lazım.
Ben bu sigaraya 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Hak ediyor bence. Camel Black kadar güzel değil yani.
Bence de gayet smooth bir sigara akıyor. Ben de 7 puan veriyorum.
Türkiye, ben 7,5 verdim.
Ben 7 puan verdim. Sana inat.
Türkiye'nin en güzel sigarası Camel Black arkadaşlar. Camel Black'ten daha iyi mi? Değil.
Evet, biz Camel Black videosunu yüklemiş miydik?
Ama güzel, kaliteli yani. Camel Black videosunu daha yüklemedik. Adana'da çektiğimiz Camel Black videosu var arkadaşlar.
Arkadaşlar spoiler veriyoruz. Camel Black'e bir güncelleme yapmışlar. Görürsünüz yüklediğimizde.
O videoda telefon yere düştüğü için arkadaşlar birleştirmemiz gerekiyor.
Birleştirmemiz gerekiyor. Edit yapmamız gerekiyor.
Biz videolara emek vermeye alışık değiliz arkadaşlar.
İki tane videoyu birleştirecek amına koyayım.
Slop content sıçtığımız için arkadaşlar. Değil mi yani dayıko? Yani <laughs> content sıçan gençler arkadaşlar.
<laughs> Content sıçıyoruz kanka.
Adana şehrine puanımız 10 üzerinden 10 arkadaşlar bu arada.
Onun üzerinde onun İzmir köy amına koyayım. Küçük kocaman bir köy.
İzmir köy yani. İzmir'i desteklemiyoruz arkadaşlar. Adana'da Ramazan ayında sokakta bira içiyoruz. Allah affetsin yani, hiç doğru bir şey yapmıyoruz. Kesinlikle sizi özendirmek için de böyle bir şey yapmıyoruz. Yani biz sorumlu insanlarız arkadaşlar. Sıkıntılarımız olduğunun farkındayız ve kurtulmaya çalışıyoruz yani Allah'ın izniyle.
Dün neredeyse tam bu parkta darp edilecektik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İmamoğlu destekleyicileri tarafından.
Yani Türkiye'de kutuplaşma var arkadaşlar. Sakın kutuplaşmaya gelmeyin. Bir insan sizinle siyasi olarak karşıt fikirdeyse bile o insan dinlemeye ve muhabbet etmeye değerdir. Sizin kardeşinizdir arkadaşlar. Hiçbir şekilde it köpek muamelesi yapmayın vatandaşlara. Değil mi dayı? Yani.
Hukuksuz. <laughs> Hukuksuzluk.
Hukuksuzluk. <laughs> <laughs> Böyle yapıp gitti adam bize arkadaşlar yani. Biz de ne diyoruz yani? Şunu diyoruz. Hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değil diyoruz arkadaşlar yani. Muhabbet budur yani. Haksız mıyım böyle?
Haklısın kardeşim benim. Adana'da yarın son günümüz arkadaşlar. Köyümüze geri döneceğiz inşallah.
Maalesef ki. Allah İzmir'i de böyle güzel bir şehir eylesin inşallah yakın zamanlarda.
Ayrıca bu şehirde bulut tohumlama gibi saçma salak çalışmalar da yapılmıyor arkadaşlar.
Evet, geldiğimizden beri aynen arkadaşlar öyle bir fark hissettik ki geldiğimizden beri gerçekten hava o kadar temiz ki ben huzur buluyorum yani nefes aldıkça arkadaşlar.
Temiz hava soluyoruz. Şükürler olsun. Sabah uyandığımda rahat uyanıyorum burada ya.
Ay. Bira içmeyin arkadaşlar. Bira içerseniz geğirirsiniz. Çok kötü bir şey geğirmek.
Boğaz reflüsü yapar arkadaşlar. Mide reflüsü yapar. Alkol tüketmeyin kesinlikle önermiyoruz.
Evet, karşısındayız. Hamileyken alkol kullanmayın. Hamileyken araç kullanmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar soru cevap videosu izlemişsiniz. Bu videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Belki keyfimiz isterse videosunu çekeriz. Bilmiyoruz, üşengeciz.
Sikimizin keyfi isterse yaparız arkadaşlar. Onu editlemek biraz zor oluyor yani.
Ya bizim hakkımızda daha ne öğrenebilirsiniz ki?
Yani biz kimiz arkadaşlar yani?
Biz sigara incelemesi yapan iki tane bomboş vatandaşız arkadaşlar.
Bomboş muyuz?
Bomboş değil, sizden biriyiz arkadaşlar.
Vatandaşız arkadaşlar. Bu sigara dedim ya ilk başta red gibi olacak diye. Olmadı.
Ama da gayet
Ben bunun Parliament Night Blue'nun daha ağır versiyonu olarak söylüyorum. Parliament Night Blue güzel bir sigara olsaydı bu olurdu. Yani eski Parliament Night Blue uzun böyle bir tat veriyordu. Haksız mıyım?
veriyor. Yani saçma salak parlamente para vereceğinize gidin Viceroy için arkadaşlar. Ucuz sigara.
Viceroy güzel sigara.
Viceroy mi ismi?
Ben Viceroy diyorum kanka. Sikimde değil.
Viceroy Red Long kardeş.
Türk'üz arkadaşlar. Türk gibi telaffuz ederiz. Haksız mıyım?
Evet arkadaşlar ama sigaranın kralı şu sigara arkadaşlar.
Camel Black yani.
Camel Black.
Camel Black arkadaşlar yani. Köpeğiz.
Camel Black.
Destekliyoruz. Hiç bu kadar uzun bir sigara incelemesi videosu çekmemiştik. Anket falan da yapmadık yani. Neyse. Çok fazla kafanızı sikmeden arkadaşlar. Allah'a emanet olmayı unutmayın.
Gözlük çok şekil olmamış mı kafasında şu an böyle?
Yani <laughs> bence sünepeyim arkadaşlar.
Tam bir playboy oldu. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Biz öyle şeyler yapmayız. Neyse, Allah'a emanet olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın. Gang shit.